Kaç saattir yürüyorum lan ben? Burada da bulmaca var galiba. Yine yürüyorum. Sinematik, sinematik, yürü. Ulan koşmuyor da delik araya bak ya. Bulmaca, dövüş, sinematik, dövüş, sinematik, bulmaca, yürü, yürü. Koşmuyor ama yürüyor. Neden? Sinematik, yürü. Oha lan, grafikler çok iyi. Bu oyun hakkında nasıl bir inceleme yapacağımı bilemedim aslında. Oyun bittikten sonra güzel bir filmdi dedim. Gerçekten bu harika grafiklerle birlikte bu oyunu oynayınca akan yazıları da görünce öyle kaldım. Çünkü gerçekten bu oyunculukla, bu seslendirme sanatçılığıyla ortaya muazzam bir film çıkabilirmiş. Neyse ki oyun dediğimiz şey her zaman vurdulu kırdılı olmak zorunda değil, değil mi? Bu oyunda bize en azından etrafta izlediğim ve şahit olduğum şey herkese farklı bir deneyim sunmuş. Bu oyun dünyası içinde gerekli olan bir şey aslında. Kısaca hemen oyundan bahsetmem gerekirse eğer, bu kez Senua'nın kişisel hikayesinden ziyade daha genel bir dünyayı kurtarma görevine odaklanıyoruz. Oyun köle tüccarının batan gemisinden kurtularak karaya ayak basmasıyla başlıyor. Ancak hemen ilk ardından itibaren Senua'yı aşağılamak, taciz etmek, asla iyi motivasyon konuşmaları yapmayan, bizi yıpratmak için mücadele veren iç seslerimiz onu yalnız bırakmıyor. Kuzeyli istilasının getirdiği felaketlerle açılan hikaye zamanla düşmanların dost haline geldiği bir dünyaya dönüşüyor. Gerçek düşmanın kim olduğunu anlamak için karmaşık bir olay örgüsü içine dolaşırken Senua bu sefer düşman olarak tanıştığı müttefiklerinden de yardım alıyor. Bu dövüş sahnelerinde daha hareketli ve sinematik hale gelmesini olanak tanıyor. Sinematik bir deneyim olma isteği bilinçli bir tercih olarak karşımıza çıkıyor. Oyunun grafikleri Unreal Engine beşin tüm nimetlerinden faydalanarak ağızları açık bırakan cinsten, bu görsellik beraberinde muhteşem bir ses deneyimiyle birleşince oyuncuları tam anlamıyla etkileyici bir dünyaya çekiyor.
The bones, the sound of bones breaking, snapping. Close your eyes. Flesh.
Diyaloglar ve Senua'nın iç sesleri anlatının derinlik kazanmasını sağlayan en önemli unsur olarak karşımıza çıkıyor. Oyunun dünyasına dahil olmak için bu diyaloglara kapıldığınızda atmosferin içine kolayca çekiliyorsunuz. Ayrıca Türkçe altyazı desteği sayesinde oyunun puslu atmosferine ayrı bir derinlik katıyor. Ancak oyunun görsel zenginliği ve sinematik deneyimi bazen oynanabilirlikten ödün verilmesine neden oluyor. Eğer klavye ile oynuyorsanız shift tuşuna basılı tutmaktan, gamepad ile oynuyorsanız da L bir tuşuna basmaktan parmaklarınızın uyuşmasına kadar uzanan kapsamlı bir yürüyüş simülasyonu hissi bazı oyuncular için rahatsız edici olabilir. Oyunun diğer bir ilginç yönü ise devlerle olan mücadelesi. Senua'nın yaşadığı psikolojik savaşın yanı sıra oyuncular devlere karşı verdiği azimli mücadeleyle tanıklık ediyor. Bu oyunun derinlik kazanmasını sağlarken aynı zamanda dövüş sahnelerinde ayrı bir boyut katmış.
Hellblade iki Senua's Saga görsel açıdan etkileyici bir deneyim sunarken derinleşen hikayesi ve sinematik atmosferiyle oyuncuları içine çekiyor. Ancak bazı oyuncular için oynanabilirlikten ödün verilmesi dezavantaj olabilir. Yine de Ninja Theory'nin bu devam oyunu Senua'nın hikayesini genişleterek yeni bir düzeye taşıyarak seriyi daha ileri götürmeyi başarmış. Ama bu oyun maalesef herkesin dediği gibi yürüme simülasyondan öteye gidemiyor. Sinematik, yürü, yürü. Oha, grafikler çok iyi.